Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber S M P'nin ikinci bölümünde sizlerleyim ve evet, yanımda bugün Emir var. Emir yanımda şu an. Emir defol. Emir, Emir. Aaaa! Korktun değil mi? <laughs> Neyse. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere bir tane mace yaptım.
Oğlum ne yapıyorsun?
Evet, video çekemedim o sırada çünkü gecenin biriydi.
Ben tamam tamam.
Ondan dolayı video çekemedim lan. Krallığımdan defol.
Vurdum tamam, ben gidiyorum.
on saniyen var. on saniyen var. Defol, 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 defol.
Ya dur gidiyorum. Kapı yok, kapı yok, kapı yok buranın lan.
Şuradan duvarlarda bak çıkışlar var. Buraya bir tane kale evi yaptım arkadaşlar. Şuraya surlar çektim. Hatta şöyle bir şuradan bir göstereyim. Mükemmel bir sur çektim. Buradaki ağaçları tekrardan ektim. Kırık böyle ektim, bir şeyler yaptım. Sonra bu aşağıda biraz büyüttüm arkadaşlar. Önceki videodan eser yok yani. Görüyorsunuz burada bir tane haritamız var. Bu haritayı çaldılar, ekmek koydular buraya. Fotoğrafını koyarım editlersem bu videoyu, unutmazsam. İşte bu şekilde. Video dışı yaptığım şeyler böyle. Buraya bir tane böyle minik bir yer yaptım. Burayı güzelleştireceğim. Orada şu an her türlü bir şeyler var. Heh, bir de bunu göstermiştim hatırlamıyorum. Burada bir tane köylümüz var. Şimdi arkadaşlar bugün şöyle görmüş olduğunuz üzere bu kadar kişi var. Şimdi Yusuf bende koordinat istemiş. Hemen bir koordinat atalım bir. Şöyle bakalım. Eksi elli üç altmış yedi eksi doksan. Şöyle bir arkadaşlar yazalım chat'e. Attık koordinatı. Tamamdır. Neyse gelmesi bekleyelim. Bir şey açalım diye yazmışlar mı bir şey? Şöyle bir bakalım. Ee, hiçbir şey yazmamışlar. Evet. Açsa oğlum ses Adem bak yakanım buraya. <laughs> Allah Allah, tövbe estağfurullah. Neyse arkadaşlar. Bu arada size şöyle bir şey söylemek istiyorum. Gidip Rod'un videosuna yazmayın lütfen. Rod zaten birkaç gün sonra atacak. Edit yapması çok uzun sürüyor. Söyleyeceğim. Yapsın hızlıca. Neyse işte. Burada arkadaşlar bir tane de Mace'im var ve bunu Rod'a söylemedim. Normalde Rod bunu bana vermişti, tamam mı? O da benden çaldığı topuz parçasıyla vermişti. Ben de arkadaşlar ona söylemedim. Normalde ona vermem lazım bu topuz parçasını. Ama gittim arkadaşlar o topuz parçasını kendim aldım. <laughs> Ay tamamdır arkadaşlar, mükemmel vallahi billahi. Şimdi bir de okum var şöyle görüyorsunuz. Çok iyi şeyler kastım ya. Envanterim çok dolu bu arada. Envanterimi boşaltmam lazım benim bir hızlı bir şekilde. Şöyle gidelim boşaltalım arkadaşlar şu envanterimi. Tamamdır. Bu arada aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle videolar çok eğlenceli oluyor çünkü ben eğleniyorum. Tabii ki ana kanaldaki videolarda da eğleniyorum yani, eğlenmiyor değilim ama bunlara daha çok eğleniyorum çünkü kasılıyoruz yani arkadaşlar. Şöyle bir rastgele dağıtacağım ya. Şuraya bir rastgele koyayım hepsini arkadaşlar. Şu an hiç uğraşacak vaktim yok çünkü çok üşeniyorum. Şöyle hepsini koyduk. Elmas kazmamı bir alayım ama ben kardeşim. Şunu da alayım. Tamam. Bunlar burada kalsın arkadaşlar. Hatta şöyle yapayım. Yay, a, ok lazım bir de bana. Şöyle bir altmış dörtlük, hatta iki altmış dörtlük bir ok alayım. Şöyle bir etraftakileri oklayayım. Çok eğlenceli oluyor arkadaşlar oklamak etraftakileri. Bir de bana bir şeyler yapamıyor da yapıyorlar ya. Çok güzel oluyor. Şimdi gidelim arkadaşlar, trolleyelim biraz etraftakilere. Şimdi Raykor var. Raykor'u bir trolleyelim. Raykor'un base'i neredeydi ama o da var. Buralara bayağı gelişti ya. Şu ağaçları full yok ettim. Normalde şuraları yok etmemiştim arkadaşlar, şu kısmını yok edecektim ama çok üşendim. Saat sabahın yedisi falandı. Saat dört buçukta uyanmıştım sabah. Ondan da üşendim. Yusuf da gelirse artık chat'e yazar. O yüzden chat'i biraz bir açayım şöyle bir. Videoda fazla belli olması istemiyorum çünkü. Kapatıyorum. Ha bu arada yemeğimi yiyeyim ben. Yemeğim vardı.
Tamamdır, şöyle ilerleyelim. Oh, merhaba.
Adem. Özel bir yere geçebilir miyiz?
Tamam geçelim, gel. Gel geçebiliriz.
Seninle konuşmam gereken bazı şeyler var.
Tamam konuşalım. Tamam. Ne konuşacağız? Savaş mı açacaksın yoksa bana? Bak elimdekini görüyorsun.
Bekle. E, elindekini tekte yok ederim de ne sen geç.
E yok et bakayım hadi. Allah Allah.
Atarlama bana, kaybeden sen olursun.
Tamam gel bakayım, gel gel. Sen biraz boş yapıyorsun gibi ama neyse. Gir bakayım.
Deve, aslan koçum benim.
Çık bu yukarı. Gel gel gel. Çık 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 çık. Tamam söyle anlat. Ne görmüş?
Şimdi sunucudaki, yani S M P'deki en güçlü krallık benim. Bunu biliyorsun.
Ee, benim asıl yani. Sen, senin krallığın nerede olduğunu onu bilmiyorum daha. Tamam söyle.
Biz bilinmez bir yerdeyiz. Onu boş ver.
Tamam.
Sana şimdi iki tane teklifim var.
Ee.
Biri, benim krallığıma katılıp iki krallığı yönetim işletmesi yapacağız.
Ha. He.
İstediğin üyeleri atabilirsin, istediğin üyeleri alabilirsin. İkinci seçenek, yani bilmiyorum, çok fazla güçlenebileceğini sanmıyorum. Tek başına o kadar fazla işlenebilir değilsin. Yani yanında bir, bir adamın olması lazım illa.
Şurada kim var? Raykor sanırım. Neyse. Yok, ben senin klanına katılamam. Ya da sen katılacaksın ya da ben katılmam. Onu söyleyeyim.
Tamam o zaman ben de katılmıyorum sana. Şimdi Raykor'u öldürmeye gidiyorum ben, hadi görüşürüz.
Raykor öldür öldüremezsin Raykor'u. Hop. Ne yapıyorsun sen? Hop, öyle istediğin gibi adam öldüremezsin sen. Hey, ne yapıyorsun? Dur bakayım.
Kimseye sorduğumu hatırlamıyorum.
Hey dur bak, çıldırtma beni, dur. Dur. Dur.
Hadi aslanım benim, gidiyoruz.
Oğlum.
Hı, ne oldu?
<sighs>
Ne oldu? Önüme mi çıkacaksın?
Gidemezsin. Hiçbir yere gidemezsin. Onu öldüremezsin. Tamam mı? Raykor'u öldüremezsin. Sen ne alaka ya, Raykor'u öldüreceğim falan. Gel bakayım, gel buraya, gel gel. Dur dur. Dur dur. Hey dur dur, sen bir dur dur dur.
Bu ne ya? İğrenç bir yer.
İğrenç bir yer mi? Oğlum sen kimsin lan, iğrenç diyorsun buraya? He?
İğrenç, baksana hiçbir şekilde geçilmiyor.
<laughs> Ağaç dolu zaten.
Sadece ağaç var.
Geçilmesi için yapılmış bir yer değil ki. Oğlum sen
Tamam o zaman ben de ağaçlarını yok ederim.
o ağaçlarımı yok edemezsin.
Oğlum ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun lan?
Yok edemezsin ağaçlarımı. Ben sana ne diyorum? Yok edemezsin değil mi?
Bak sana bir şey diyeyim mi? Bak bir daha deveme dokun. Seni burada paramparça ederim, haberin olsun hadi.
Hadi defol. Defol buradan. Defol.
Ne?
Allah'ın belası. Sen kimsin lan? He? Sen kimsin lan?
Sen kimsin diyor bir de terbiyesiz herif.
He, en güçlü krallıkmış. Ha, gel bakayım en güçlü krallık sen. Gel takımınla. Savaş olunca biliyorsun zaten envanteri kolu açılıyor. Hadi gel gel. Savaş aç bana. Hı? Aç.
Adem tek tamam bekle, geleceğim birazdan savaşa.
Hah, gel bakayım, gel bakayım. Savaş saati de yaklaşıyor zaten arkadaşlar. Savaş açacakmış. Saat başı. Savaş başlıyor. Hadi bakayım. Bu ne ya? Bu ne? Bu ne? Bak böyle salak salak koca bak. Başladık arkadaşlar, başladık. Şu anda krallık savaşları başladı. Resmen başladı. Çok garip. Şey, arkama birisini almam lazım ama. Şu an kimi alabilirim? Ee, arkadaşlar Eren alamam. Emir büyük ihtimal onlardan. Loki de onlardan. Raykor, Raykor'u öldüreceğim demiş. Aslında Raykor'u bulabilirim. Bir dakika, Raykor'un yanına gidelim. Ah, gün batımı da oldu arkadaşlar. Şu an gece gece savaşımız başlıyor. Ha, Raykor hoş geldin. Eşyan falan var mı?
Hayır. Sadece demir baltam, demir kazmam, demir küreğim var.
Seni öldürdü mü bu Yusuf? Hızlı cevap.
Efendim?
Yusuf seni öldürdü mü? Nasıl eşyadan gitti?
Hayır. Beni kimse öldürmedi. Ben sunucu başından beri böyleyim.
Tamam gel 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 gel. Sen yeni geldin sanırım sunucuya. Şimdi sana, sen kimdensin? Birisinden misin sen?
Hayır. Kimse. Daha doğrusu Rod abilerle takımdım. Onların takımı dağıldı. Ben yalnız kaldım.
Tamam anladım. Babam baskı attı az önce, özür dilerim. Şimdi gel alta doğru. Şimdi sen artık bendensin, tamam mı?
Hı.
Savaşa gideceğiz. Savaş yapacağımız için bunları sana bir tane zırh yapmam lazım. Şöyle bir hemen bir zırh için malzeme yapıyorum sana.
Ee, eşyalarımı boşaltabileceğim boş bir sandık var mı?
Al bakayım bunu. Eşyanı boşaltabileceğin kendini şuraya hemen bir tane sandık yap. Hemen hızlı yap. Şimdi şu Ender Pearl alalım arkadaşlar. Ender Pearl lazım.
Lazım olur.
Aynen. Sen şu şun elmasları al. Kendine yapabildiğin şeyleri yap.
Oh, teşekkür ediyorum.
Al, al bakayım. Tamam, ben bir yukarı çıkıyorum.
Tamamdır.
Uf. Rod'u da arkadaşlar yanımıza alacağız gibi gözüküyor. Böyle gözüktü. Çünkü Yusuf arkadaşlar şu an cüz tutmaya başladı. Şu an değişmeye başladı. Garip şeyler oluyor. Merak etmeyin, merak etmeyin. Bu savaşın kazananı her türlü biziz. Çünkü elimizde oyunun en güçlü ama en güçlü eşyası var, silahı var. Gürzü var arkadaşlar. Ve ben bunu çok iyi kullanırım diyebilir miyim? Diyebilirim. Şimdi onları bekleyeceğiz arkadaşlar. Ve onlar geldiği anda bam güm kafasını vurarak öldüreceğiz onları. Ve bu sayede kendimizi kanıtlamış olacağız. <laughs> Evet. Hepsini bekleyelim şimdi gelmedi. Hemen bir yanına gidelim de Raykor'la bir konuşalım. Hızlıca şöyle bir ilerleyelim arkadaşlar. Oo düştük, tamamdır. Raykor. Raykor duyuyor musun? Raykor. Raykor. Duymuyor. Raykor. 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 Raykor.
Efendim Adem abi.
Tamam. Yaptın mı? Zırh.
Hı, yaptım. Yemeğin varsa verebilirsen çok iyi olur.
Tamamdır gel. Yemek al, yarısını vereyim.
Benim yemeğim de yok. Oh, teşekkürler.
Tam sana da ev yaparız artık.
Ben benim evim var hatta, yapıyorum da kerpiç falan lazım.
Tam buraya yap sen.
Karameş, kara or ha buraya.
Buraya yap sen. Buraya. Hani buranın içine.
Tamam.
Güzel arkadaşlar şimdi.
Ev taşırım abi.
Tamam taşırsın. Şöyle bir yukarı doğru çıkalım. Bunların gelmesini bekleyeceğiz şimdi. Biraz uzun sürecek ama gelirler umarım hızlı bir şekilde. Hatta onların base'ine mi gitsek? Ya onların base'i acaba şurası mı arkadaşlar? Şurayı çünkü yapmışlar da. Gel gel bir gidelim bir bakalım şunlara, tamam mı? Bir gidelim bir bakalım.
Gidelim Adem abi.
Onlar gelmeden biz bir bakalım acaba ne yapıyorlar orada. Hatta e, bunları ya da kullanırız sonra. Tamamdır arkadaşlar. Videoyu durdurmuyorum. Burada gidelim sizlerle beraber. Tamamdır. Oh çok hızlıyım lan yüzerek. Arkadaşlar şu an gördüğüm yer kocaman surlar yapmışlar. Sur çekmişler. Ama sorun yok. Al bakayım bunları. Lazım olacak çünkü. Tamam gel. Gidiyoruz. Artık baskına gidiyoruz.
Teşekkürler.
Takip et beni. Bu video direkt aksiyonlu başladı valla. İyi oldu, mutlu oldum. Çünkü çok güzel bir etkinlik çıkacak yani video içi. Bugün kasılma yapmayız büyük ihtimalle. Bundan sonra elmas sete geçtiğimiz için her video böyle olacak büyük ihtimal. Şimdi
Adem abi bir saniye.
hemen bir grup açacağım. L F L N diye bir tane grup açtım. Grubu bir, bir iki üç dört şifresi. Tamam. Katıl. Tamamdır arkadaşlar, şimdi bekleyelim katılmasını.
Şimdi bu ne? Bu neymiş? He tamam tamam, gel gel gidelim. Şimdi şöyle bir uzaktan bir kontrol etmemiz lazım onları. Ne yapıyorlar, ne ediyorlar? Oo, ev falan yapmışlar oraya arkadaşlar. Oo. Yavaş yavaş gelişiyorlar bunlar da ama
Bu kadar büyük surlarının olduklarını bilmiyordum. Bayağı büyük.
bizim yer daha iyi tabii ki de, yani ben daha çok uğraştım. Aa, Loki çıktı, birisi çıktı.
Yani
Şimdi bunlar ne yapıyorlar? Şöyle bir gözleyelim arkadaşlar. Aha, orada birisi var. Orada birisi var. Orada birisi var. Bu kim? Emir, Emir sanırım yapıyor yapıyor orada şu anda. Bakın kırıyor, bir şeyler yapıyor. Aynen Emir'miş o. Tam şöyle bir Yusuf'a bakalım. Çok çok eğleniyorum şu anda var ya bunları izlerken. Ha, şurada deve var bir tane. Şimdi bu Yusuf nerede acaba? Bu Yusuf, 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 Yusuf.
Yus Adem abi onların devlerini kaçırıp çok sinirlenebilirler.
Develerini. Sende şey var mı ki? Ee, dur biraz arkaya geç.
Onların menzilinde illa kayış falan vardır.
Bak sen Emir'i oyala. Ben bunların develerini öldüreyim, kaçayım. Nasıl fikir?
Tamamdır. Ben Emre bir şeyler sorar hallederim.
Tamam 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 tamam. Tamam şimdi ben arkasından dolaşacağım. Tamamdır.
Tamam ben gidiyorum.
Arkadaşlar. Tamam git git git. Ben de şu arkasından dolaşıyorum. Gruptan çık. Tamamdır arkadaşlar, şimdi oradalar. Aha bakayım bakayım bakayım. Eren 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 orada. Tamam sorun yok. Şimdi şöyle bir bakalım. Buradan bir girelim arkadaşlar şimdi. Tamamdır girdik. Tamamdır şimdi bunları. Bam. Tamam. Tamam ve öldürdüm. Kaç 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 kaç. Oo, Raykor öldürüldü. Hayır hayır hayır, Raykor'u öldürdüler arkadaşlar. Eren öldürdü Raykor'u. Tamam yapacak bir şey yok. Kaçtım kaçtım. Develerini öldürdüm kaçtım arkadaşlar. Süper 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 süper. Bu bir diyor Yusuf. Bu bir diyor. <laughs> Arkadaşlar. Ya şu anda sunucuda lag var. O yüzden sıkıntı. Ama <laughs> yani ne diyeyim bunlara yani arkadaşlar. <laughs> Ah. Gir gruba Rikore yazalım şöyle bir arkadaşlar. Bunlar ne ne ayak bunlar ya valla şu anda birkaç kişiler diye şey yapmayacağım, ellemeyeceğim. Ama yani şu anda ellesem
Emir abi akıllı bu bir yerde Eren'le konuşuyordu Yusuf abi. Onlar oyalanıyor zaten kendi kendine.
tamam.
İstersen ben de şimdi gireyim hemen bir tane devlerini kaçırayım.
Bir dakika.
Üstünde eğer var.
Bir dakika, telefon çalıyor. Arkadaşlar tamamdır, şimdi canım az, onun canım niye bu kadar az? Bir saniye. Neredeler bunlar? Aa gitmişler mi lan? Ana gitmiş. Oo dur geliyorlar geliyorlar geliyorlar.
Hayır hala oradalar.
Bir saniye çıkmam lazım gruptan. Merhabalar. Merhabalar beyler. Bayanlar. Nasılsınız? Grup, şey, gruptan çıkın bir gruptan çıkın çıkın çıkın.
Ne var?
Nasılsınız? Beyler bayanlar.
Sana ne?
İyi build yapıyorsun sen.
Allah Allah.
Ne oldu lan korkak, buraya gelemem mi? Oradan zıplayıp mı öldüreceğim bizi?
Bir dakika.
Beyler Eren e, pardon Emir, sen arka taraflara bak. Her an arkadan pusu yiyebiliriz.
Oğlum bak evlerim yanarsa var ya krallığınız gelir patlatırım havaya.
Hı? Nerede anlarlar lan? E krallık.
Mimar Selim Bey'in evleri değerli.
Evet.
<laughs> Bir şey diyeceğim peki beyler.
Ha, Raykor da gelmiş. O zaman Raykor'u hemen indirelim.
Dur dur Raykor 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 Raykor. Gel yanıma doğru, gel yanıma doğru.
Raykor kolay lokma, Adem'e başlıyorum direkt.
Arkadaşlar kalbim güm güm atıyor vallahi şu anda işte olduğumuz için neredeyse. Beyler sizin neyse neyse sormayacağım sormayacağım.
Adem.
Arkadaşlar ney?
Veya Raykor. Ama
Heh.
Gidiyorum.
Raykor yanlış yoldasın. Adem'le kazanamayacaksın.
Hmm.
O gürz onu kurtarmayacak.
Tamam ben gidiyorum o zaman ya.
<laughs>
Ben gidiyorum o zaman.
Emir ne yapıyorsun?
Evime.
Hadi defol hadi hadi git. Sattı hemen ya. Allah Allah. Yusuf.
Tamam o zaman. Emir sen bir yandan da beni korurken Raykor'u gözetle. Dinliyorum seni.
Yusuf. Bak hata yapıyorsun canım. Hata yapıyorsun.
Sen yapıyorsun, sen yapıyorsun. Bunun sonucunda ölüm var Adem, olmaz. Adem bir şey olmaz. Ya ben kaybedeceğim ya sen kaybedeceksin. Bak, aa devemizi çaldı. Devemizi çaldı.
Lan deveyi götürüyor.
Öldür bunu, öldür bunu, öldür bunu, öldür bunu, öldür bunu direkt. Adem de geldi, adam geldi, adam geldi.
Oh!
Tamam.
Çalıyorum Adem abi.
Hayır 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 bir saniye hata yaptık.
Yemek yemem lazım bir dakika.
Nice oğlum, indir onu, Raykor'u indir.
Oğlum ya hata yaptım ya. Arkadaşlar internet kötü değil şu an. Hata yaptık. Ee, şöyle yapacağız o zaman. Şöyle yapacağız. Arkadaşlar Rod'u çağırmam lazım. Rod'u çağıracağım. Rod'u çağıracağım ve Rod'la beraber dalacağız. Oğlum geliyorlar geliyorlar arkadaşlar. Benim bir tık bir kaçmam lazım. Vallahi şu anda yoksa öleceğim. Çok kötü pingim var. Hop şöyle bir fırlatalım. Yusuf. Yusuf.
Adem çok korkak bir insansın, bunu biliyorsun değil mi?
Pingim var pingim pingim. Posti. Oğlum.
Pinklikle alakası yok.
<laughs> Bal gibi de alakası var.
Korkudan gelemiyorsun buraya. Benim krallığımın önünde diz çökeceksin.
Kes lan sesini.
Diz çökeceksin.
Kes.
Anca anca rodlarla rodu da keseceğim.
Konuşma.
Rod'un da
Rod'unu da keseceğim diyor. Rod'unu da keseceğim. He. Kesersin Rod'u da. Benden olunca kesemezsin. Şuna bakın arkadaşlar. Kaçmam <laughs> lazım benim. Şu anda çok kötü durumdayım ya. Bu niye? Niye böyle oldu? Bir saniye. Koş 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 koş. Tamam arkadaşlar sorun yok, sorunumuz yok. Sorunumuz yok şu anda eve doğru gidelim. Tamamdır. Kero'nun evindeyiz şu anda arkadaşlar. Kero'ların evinde. Dur buradan değil mi lan? Nereden? Tamam. İlerleyelim. Koş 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 koş. Hoppala, tamamdır eve geldik. Tamamdır süper. Şimdi bir evimize bir girelim arkadaşlar. Raykor, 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 Raykor. Raykor, Raykor, are you here? Raykor, Raykor, Raykor. Raykor nerede? Raykor eşyaların var mı?
Hazırım Adem abi.
Tamam hazır mısın? Zırhını giysene lan. Şöyle bir çıkalım arkadaşlar.
Yani zırh hasar yemesin diye.
Neredeler?
Çok hasar yiyor.
Giy, giy, giy oğlum. Öleceksin sonra.
Yok yok orada giyeceğim direkt.
Giy şimdi. Şöyle bir bakalım arkadaşlar etrafa.
Emre de.
Bir şey yok gibi. Şu an daha gelmemişler herhalde. Neyse bekleyelim. Bekleyelim tamam mı? Sonra geldikleri anda halledelim.
Ya da biz gidelim.
Eren. Ah Kero. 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 Kero hızlıca Kero'ya gitmemiz lazım. Koş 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 koş. Hızlı.
Kero bize yardım etmeyebilir, takım arkadaşı var.
Olsun. Olsun. Gel.
Abi biz maymun muyuz?
Koş.
Niye ağaçlardan gidiyoruz?
Maymunuz. Koş. Tamam.
Ne mutlu bana.
Gelmiyorlar değil mi? Gelecekler.
Yok yok.
Hemen söylememiz lazım Kero.
Boş.
Eren de yanındaydı sanki Kero. Yo, Eren değil. Eren de yanında değil değil mi?
Sadece iki gün oyuna girmedim. Çok güzel olmuş buralar. Yollar falan çekilmiş.
Hı.
Bayağı uğraşmışsınız.
Kero, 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 Kero.
Kero yok.
Hızlı.
Ama bunun köylüsünü kullanırız.
Hızlı.
Onarım var.
Hızlı, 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 hızlı. Lan Kero. Nerede lan bu Kero? Burada değil miydi?
Buradaymış. Nether'a gitmiş.
Alo.
Kero. Ee, Yusuflar bize saldıracak.
Efendim canım.
Bizden olman lazım.
Ne?
Savaş var.
Bizden o.
Oha. Ciddi misin?
Evet. Bizden olmalısın.
Ya ben hazır değilim savaş.
Hazırsın, hazırsın. Bir şey olmaz. Gel.
Hazırsın sen hazırsın. Hadi yürüyüz gidiyoruz.
Şimdi gelecekler birazdan. Birkaç dakikaya bulur ha.
Adem abi bizim base'de kalıcı zehir şeyleri vardı.
Siz kalkanı kıracaksınız, ben vuracağım. Efendim.
Onları kullansak ya.
Zehir şey. Hmm.
Kalıcı zehir iksiri.
Aa.
Trail Chambers'tan bulmuşsun büyük ihtimal.
Olur. Olur olur. Hadi gidelim kullanalım onları. Birazdan gelecekler bu arada, onu söyleyeyim.
Ayrıca birimiz mızrak bulursa onu bayağı güçlü yapabiliriz. Bayağı büyü var mızrak içinde.
Mızrak.
Evet, sadakat bir yıldırım yönlendirmesi falan var.
Mızrak değil, üçlü mızrak. Tamam.
Ee, Adem sana koruma büyüsü vesaire var mı?
Hı. Koruma büyüsü. Yok ama buradan kullanabilirsin. Sen artık o zaman sizin takım bize arkadaş değil mi artık?
O sandık.
Evet evet.
Tamamdır, okey, gelecekler. Hadi bakalım çıkalım yukarı.
Sen A F K'ken sandıkları düzenledin de oradan gördüm.
Tamam okey. Bakalım şöyle neredeler? Ana şimdi arkadaşlar. Bunlar gelecek. Bunlar gelecek ama neredeler bilmiyoruz. Yani hala gelmedi. Çok böyle boş anımızda gelecek gibi hissediyorum bunlar. Çok boş anımızda.
Biz gitsek olmaz mı?
Biz gitsek olmaz. Bekleyeceğiz. Bir tık bekleyeceğiz, tamam mı? Kero. Başka kim var gelebilecek? Başka birisi var mı senden?
Efendim efendim.
Hmm,
Bende başka birisi yok. Ben tekim ya.
Teksin.
kim gelebilir? Kosti'nin seti yok. O,
Maalesef.
Senin yanında Loki yok mu?
yani set verirsek gelebilir.
Loki vardı sanki. Birisi daha vardı senin yanında. Eskiden.
Yok, Loki benden değil. Loki Yusuf'tan herhalde.
Loki Hasan'la.
Ya da tek.
Hayır, Hasan'la. Pasifler.
Evet, o sıkıntı. Loki gelmez buraya.
Hadi ama biraz rüzgar topu verebilir misin? Loki'nin base'i şurası mı?
Rüzgar topu.
Şu karşısı.
Rüzgar topu al, on altı tane. Bir dakika Raykor.
Çünkü tre... Hı, efendim Adem abi.
Al şu rüzgar toplarını, gel yanıma. Raykor, bundan sonra full benden olacaksın, tamam mı?
Adem abi beni korkutuyorsun. Bana uygun.
Eğer benden olmazsan ne olacağını biliyorsun zaten. Şimdi.
Bana bir balıkçı evi bir de iskele verin. Tamam. Okey.
Tamam, hallederiz onları. Şimdi sana bunu takdim etmek istiyorum. Bir dakika Kerem.
Ben onu kullanamam.
Niye kullanamazsın?
Layık değilim.
Al şunu. Sen iyi kullanıyorsun bunu. Hem de çok iyi kullanıyorsun. Al bunun yarısını da. Sana inanıyorum.
Teşekkür ederim.
Ya Adem sen ne ara Trial Chambers'ı yapmadın?
Sadece yağmalık, dünya yağmalık bir rotta. Şimdi bu sendeki şu an sendeki mace'de Density var, tamam mı?
İki tane.
Ve Density normal moblara karşı çalışıyor ama benim elimdekinde Breach var. Yani senin zırhın şu anda e, etkisini azaltıyor, tamam mı?
Hı hı.
O yüzden bunun üstündeki şeyi Breach yapmamız lazım bizim.
At bakayım onu bana.
Yoğunluk benim işime gelir yani bence o kadar bir pardon bana geldi. Yoğunluk da iyi.
Ne oldu senin için?
Daha çok hasar vuruyor ya.
Tamam al o zaman bunu kullan. Gel. Şimdi al bakayım Raykor bunu. Bunu bas hemen ona.
Teşekkürler.
Windboost bir. O vardı sadece bende. Şimdi arkadaşlar şöyle yapıyoruz.
Bu da iyi de Adem abi senin level'ın var mı? Benim level'ım bir de.
Tamam at bana.
Şöyle buyur.
Ne yapıyor? Dur ya. Gelin basayım, basalım şunu beyler. Şimdi bu arada arkadaşlar aşağıdan gidip like atmayı unutmayın.
Adem abi
Heh.
sen Trade Chamber lootladığına emin misin? Bence sen direkt Trade Chamber olmuşsun.
Yok lootladım beraber. Ya onu kaydını alamadım da bir saat boyunca lootlamıştık. Ha şimdi al bakayım.
Teşekkürler.
Gidiyoruz gelin.
Hadi gidelim.
Bana yemek lazım ama ya bir dakika yemek. Bende şey var tam giderken ayarlarız. Bayağı güçlü bir kılıcım var şu an benim arkadaşlar. Tamam yok edeceğiz onları.
Benim de bayağı güçlü meysim var.
Bunda neler var lan? Aa doğru ben de loot, looting falan zaten çıkartmıştım. Sharpness da vardı. Gerisi zaten tek bir enchant'tan geldi arkadaşlar. Çok iyi olmuştu. Oğlum öldü lan Loki. Neyse bir şey olmaz. Bendim. Kosti yazıyor bana. Kosti acaba şey mi? Tek miydi? Arkadaşlar neyse şimdi şöyle yapacağım ben. Direkt bir chat'i kapatalım. Biraz bir odaklanmamız lazım çünkü. Gelin bakayım beyler. Onları bir izleyeceğiz tamam mı? İlk bir bakacağız bir etrafına. Neler yapıyorlar, neler geçiriyorlar, böyle bir şeyler yapıyorlar. Bakalım da oğlum o ne lan? O ne? Birisi bir şeyler yapıyor oraya ama çözemedim.
Orası Loki'nin mekanı.
Garip bir mekan yapıyor oraya. Bir bakayım hatta.
Pazar açacakmış.
Yani pazar.
Bana öyle dedi.
Güzel güzel vallahi. Gelişiyor. Vallahi güzel gelişiyor. Bu arada arkadaşlar ekibimize katılırsanız aşağıda unutmazsam koyarım ekip alım formunu. Katılırsanız bu ve kendinizi kanıtlarsanız bu S M P'ye gelme şansı yakalayabilirsiniz bu arada. Onu söyleyeyim. Şimdi buna ne yapıyor olabilir? Ama sen göstermeyeceksin. Tam sonradan göstereceksin arkadaşlar.
Ha, build yapıyor olabilirler.
Tamam. Çok iyi olacak, çok iyi olacak.
Loki havaya çıkan merdiven yapmış. Tebrik ediyorum kendisine.
Harbiden o ne lan? Ne alaka? Çözemedim.
Havaya çıkan merdiven.
Bayrak.
Burada ne yapıyorlar şimdi?
Ben de sonradan çıkaracağım.
Şöyle bir bakalım arkadaşlar. O ağaç falan ekmişler.
Ya adam bende öyle
Buradalar, buradalar.
Devesini kaçır. Devesini kaçırın.
havalı itemler yok.
Arkandalar,
Ben
De develerini öldüreceğiz.
arkandalar.
atlayamıyorum.
Arkandalar.
Geller geller geller. Geller geller geller.
Kullanayım mı? Kullanayım mı? Kero ben birden atlayayım
Hadi. Ya bu ne?
mı? Geri
Geliyor mu bunlar?
Oğlum çok fena vuruyorlar.
döndüler.
Şu spear çok sıkıntı.
Sen orada mısın?
Oradayım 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 oradayım. Kaçıyorum şu an.
Geldik.
Bir kalbim var. Ya yemeğim olsa şu an var ya. Yemeğim olsa yok etmiştim de yemeğim yok ki. Dur arkadaşlar yemek kasmam lazım şu an.
Oğlum bak bazı savaş önceden niye duymadınız? Ben hazırlık yapardım ya. Büyük falan basardım.
Dalalım mı biz? Yakına.
Öldürün öldürün.
Koş. Oğlum niye vuramadım ben? Gebert gebert bir tanesi. Bir tanesi gebert, bir tanesi gebert.
Zırhları çok güçlü. Bana bile saldırabiliyor yani. Çok iyi hasar veriyor.
Tam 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 koş koş koş. Koş, ölecek ölecek ölecek.
Kaçma.
Ölecek ölecek ölecek. Koş koş koş.
Geldim ben de. Dağdayım daha doğrusu.
Tamam.
Adem beni kovalıyorlar.
Tamam öldürdüm Emir'e.
Geldim. Dağdayım şu an.
Adem yardım et, beni kovalıyorlar.
Tamam.
Bu ne kanka ya? Bu ne ya?
Görüyorum sizi. Adem abi görüyorum. iki ve bir atıyor.
Geberdi.
Helal, Eren öldü.
Geberdi.
Bu ne oğlum ya?
Gel buraya gel gel gel.
Adam haklı bu arada, bu ne?
gel.
Kaybettiniz. Yürüyün gidin artık ya. Yürü git. Kaybettiniz zaten.
Kaybettiniz diyor.
Dur bir dakika bir dakika. Kaybetmedik bu arada. Ne kaybetmesi?
Kaybolun oğlum buradan.
Kaybetmesi. Oğlum. Ben ölmeden hiçbir şey olmaz.
Nereye kaçıyorsun lan? Nereye kaçıyorsun? Bak Kero kes sesini, ağzını burnunu kırarım senin.
Sen her dediğime
Bak.
Kero bak, builder olarak kill aldıysan bu savaş bitmiştir abi.
karşı çıkıyorsun zaten kaç yıldan beri. Senin bana kaç dediğin bir doğruluğu yok.
Builder olarak kill aldıysan bu savaş bitmiştir yani.
Bak bir dakika bir dakika bir dakika. Bir dakika bir dakika bir dakika.
Hı.
Savaşa ilk başta kendin geliyorsun. E, yoldan adam topluyorsun. Kendi krallığında bile değil. Anlaşma olmaz bu zaten, onu boş ver.
Öldüm lan.
İkincisi, savaşa gelip iki kere kaçıyorsun korkak gibi ölmene rağmen. Sonra diyorsun ki ben ölünce şey olacak. Sizde gürz var. Bizde yok. Bu zaten en büyük dezavantaj.
Tam olabilir. E, bulsaydınız, bulsaydınız.
Olabiliri yok Adem.
Bulsaydınız.
Olabiliri yok.
He?
Olabilir yok.
Bulsaydın.
Bak yine kaçıyorsun.
Aha öldüm.
Korkak gibi oynuyorsun şu an.
Kaçarım oğlum, sen de kaç.
Korkaksın zaten.
Sen de kaç.
Böyle oynayacaksanız açıkçası ben oynamam. Haberiniz olsun. Krallığımı da çekerim buradan.
Ay ay.
Yaptığınız iş iş değil yani.
Oğlum ben builder olarak bile kill aldım Kero.
Bak yine kaçıyorsun mesela.
Utan kendine.
Şu an korkak gibi kaçıyorsun. Bir şey yapamıyorsun çünkü.
Kero.
Kero gel, Kero gel, Kero, Kero, Kero öldür.
Kero.
Efendim.
Utan kendinden bak. Savaşmayı bilmiyorum, kill aldım.
Bu savaş winlenmiştir hadi.
Ben ben kazandım sayıyorum hadi. Hadi. Arkadaşlar çıktım gruptan valla. Ben kazandım sayıyorum. Kim kazandığını siz belirleyin. Ben aldım. Onu söyleyeyim. Gelirlerse artık devam ederiz. Yapacak bir şey yok. Hadi bakalım eve gidelim biz bir ya. Gel şurada zaten. Burada aa, açelya biyumu varmış da burada. Yeni fark ettim. Yo. He anladım. Neyse o zaman bu videomuzun burada sonuna geliyoruz arkadaşlar. Ya bu savaşlı bir tane video oldu. Yap yapacak bir şey yok o yüzden. Hadi görüşürüz. Sonraki sen videonda bay bay. Bay bay.